Aê, mulher, eu tô boladão. Aê, mulher, eu tô, eu tô boladão. Você quer fuder na cama, não quer fuder no colchão. Se tu não quer, passa bem que tá vindo outro bucetão. Se tu não quer, passa bem que tá vindo outro.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klasik zaten Brawl Stars dördüncü bölüm. Arkadaşlar gördüğünüz olduğu gibi gördüğünüz gibi ben altın ordum burada. Arkadaşlar. Ar- ar- arkadaşlar bundan sonra biraz daha sık video atmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Öyle. Bugün bir bir maç knockout. Bir maç da arkadaşlar. Arkadaşlar bir maçta şey yapacağım. Bir maç çift hesaplaşma, arkadaşım da geldi. Bir maçta hmm, savaş topu. Bir maç çift hesaplaşma. Diğer he- maç savaş topu. Üçüncü maçta knockout zaten. Arkadaşlar bir de üçüncü üç kostüm var. Hangisiyle onu videoya şey yapayım da dört beş yüz falan kupa şunu şuraya koyayım. Sökeyim ve görevlere bakıyor arkadaşlar. Görevlerimi yapmıştım bugün sanırım. Ödüllere bakak bir. yüz kredi varmış. Arkadaşlar e, eğer bana arkadaşlık isteği atacaksanız I D'm burada yazıyor. Sahip olduğum I D C P L R e, böyle bir şeyler de. Hazırım ben. Savaşçı önerelim bir. Sem alsın. Almadı, boş verin zaten. Arkadaşlar bu video biraz daha hızlı bir video olacak. Çünkü neden olmasın? Arkadaşlar altını bugün o kadar zor kastım ki. Rakiplerim pro olduğu için böyle. Dynamike'ım da böyle güçlü ama on rütbe. Ay on seviye. Ne rütbesi? Hakit.
Oy. Ha. Oğlum. Frank, Frank sıkıntı. Oğlum. Niye dalıyorsun ya? Ya, ya oğlum niye vuruyorsun? Git başkasına dal ya. beş eksi beş kupa düşüyor zaten. Bu sefer ha, arkadaşlar bu arada haritaya uygun karakter almanız aşırı ala, karakter almanız aşırı önemli. Burada Mike gider de önceki haritada hiç Mike gitmezdi. Şunu da şuraya alayım. O da Barley aldı. Savaş topunda bazı maplerin de çoğunlukla atıcı alınması gerekiyor. Bu map'te de atıcı alınması gerekiyor. Çünkü duvar e, duvar güzel yerlerde duvar var. Arkadaşlar eğer kanalıma abone olursanız aşırı çok sevinirim. Hmm, yedik. Bot üçmüş. Oğlum millet adına nick bot koyuyor ya. Çok saçma. Ah, yanlışlıkla. Oğlum hızlı hızlı hızlı. Arkadan. Şöyle. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim karakter Edgar'la. Oğlum benim arkadaşım ne yapıyor ya? Arkadaşım noob çıktı. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla da çok oynamam yani. İlk defa oynuyorum. O yüzden şey yapmayın bana. Arkadaşım bot falan. Arkadaşım da bot değil, oynuyor sadece. Barley ile kötü oynuyor. Ya Zent. Oğlum ben niye kazanamıyorum ya? Knockout'tan üç tane oynayacağım birader. İlla kazanamadım diye ikisinin yerine de. Daha atarsa şey yapacağım. Arkadaşlar yarın bayram. Bayramınız mübarek olsun şimdiden. Çoğu kişi köye gider de. Ben bayramda video atmayabilirim arkadaşlar. Şey yapmayın o yüzden. Bayram ne dost. Ama bir ihtimal atarım. Çok büyük bir ihtimal atacağım. Çünkü ben köye gitmiyorum. Aa, oğlum şu dikenlere çok kötü ya. Arkadaşlar ben Tara'yı sevmiyorum ama güçlü bir karakter.
Şurada canım dolsun bir. Kalkan basmayayım. Önemli bir şey çünkü sonra biter. Ya oğlum. Lan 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 lan. Heh, heh. Değmedi. Lan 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 lan. Ta, bas şunu. Ya oğlum bunlar iki ve bir atılır mı ya? Atılır da ben hayır, hayranıyım hocam. Ben hayranıyım hocam. Aha, aldım onda. Demek ki atılıyormuş birader. Orada oynayamadım arkadaşlar, o yüzden. Atılıyor da yani. Yok. Yok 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 yok. Oğlum bu Piper niye ultisini boşa kullandı? Taran ultisi var. Girmedim içine. Gel lan. O, tamam. Şu baby shark tuttur şeyini de koyalım. Arkadaşlar Edgar'la uzun sürüyor, o yüzden daha şey bir Edgar'dan da güçlü karakter pek yok da yani. Neyse. Jessie alak. Jessie'nin kostümü de pahalı kostüm arkadaşlar. yüz star drop hediye. yüz star drop hediyesinden çıkmıştı arkadaşlar. Bu iki maçı da kaybettiğimiz için üç maç oynayacaktım. İkinci maçı bu. Arkadaşlar burada kalın da burada niye Jessie'nin eski hali var? Allah aşkına. Arkadaşlar siz Jessie'yi seviyorsanız yorum atabilirsiniz. Ben sevmiyorum ya. Arkadaşlar aşırı kolay şey bir karakter. Aşırı değişik bir karakter gibi geliyor bana. Aa, oğlum tam nasıl yaptı ya? Melody yakından bu kadar vuruyor mu ya? Ya oğlum bir tutturamadım ya. Oho adamın adam bayağı yükseltmiş Melody. Lan. Lan kaç kaç kaç. Bende Melody var arkadaşlar. Lan. Uf ya.
Son bir tane maç. Jesse ile şu olmadı arkadaşlar. Eğer sesim kötü geliyorsa arkadaşlar bir şey yapamam, özür dilerim. Yani. Ve Melody. Melody seçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar niye Melody'yi yükseltmiyorum diye soracaksınız. Ben Dynamike'ı maxlamak istiyorum. O yüzden Mike için biriktiriyorum. Mike'ı on bir seviye yapacağım. Zaten hiper şarjı var bende. O yüzden. Baby Shark tuttu şeyini koymasam olmaz şimdi. Sevmiyorum ama şarkıyı güzel şarkı. Güzel şarkı demişim arkadaşlar. Şöyle şar şarkı şey arkadaşlar. Brawl Stars'ta oyunlara bir etkinlik gelince güzel oluyor. Ya kedi ya. Hoppa. Hop. Ya. Ya oğlum ben kendi prolu. Ben kendi noobluğumu ya. Ne proluğu? Benden pro mu olur ya? Oğlum <laughs> adam bilerek şeyi üstüne atar mı ya? Ultiyi. Oo, bak bu Sindizi. E, Sindizi birader beni izliyorsan eğer bravo, bayağı iyi oynuyorsun. Bak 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 geliyor bak. Heh. Oğlum ultim niye doldu? Oğlum ben bu kuponları şeylere takılmak zorunda mıyım? Arkadaşlar bir de Mandy'nin şey ultisi sonsuz gidiyor. Oo o o. Mandy versus Brock. Mandy alır tabi. Mandy Brock'tan iyi karakter bence. Ve ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videom kısa olduğunu biliyorum. Arkadaşlar ben bir şey yapamam. Çünkü videolar kısa oluyor çoğunlukla zaten. Böyle yarım saat ben de çekmek isterim ama YouTube'da ilgili işlemler yapmanız gerekiyor o zaman. Ve mike'ımızı tekrardan alalım. Hoşça kalın arkadaşlar ve mutlu kalın tabii ki.